İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere sarımsağın insan sağlığına olan mucizevi faydalarından bahsetmek istiyorum. İnsanlık tarihinin en doğal ilacı olan sarımsak, doğal bir antibiyotiktir. Mutfaklarımızın vazgeçilmezi sarımsak, bulunmaz bir nimettir arkadaşlar. Keskin tadı ve kokusuyla biraz rahatsızlık verse de A, B bir, C ve E vitaminleri bakımından oldukça zengin bir besindir. Bol miktarda selenyum ve çinko mineralleri içerir. Sarımsağın yutularak tüketilmesi yaygındır. Hatta sarımsak özü içeren kapsüller satılmaktadır arkadaşlar. Yutularak tüketilen sarımsak vücuda enerji verir, bedenin dinç ve sağlıklı kalmasını sağlar. Böylece halsizlik ve kronik yorgunluğa da iyi gelir. Afrodisyak etkisiyle cinsel performansı artırır. Sarımsak yutmak saçlarda oluşan dökülmeyi azaltır, sağlıklı ve parlak görünmesini sağlar. Düzenli tüketilen sarımsak kireçlenmeye iyi gelir, kolesterolü düşürür, yüksek tansiyonu düşürür arkadaşlar. Hazmı kolaylaştırır, bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar, bağırsak kurtlarını düşürür, idrar söktürür. Gece yatmadan yutulan bir diş sarımsak kabızlığa iyi gelir arkadaşlar. Kansere karşı koruyucu etkisi vardır. Oluşan kanser hücrelerinin çoğalmasını önlediği yönünde çalışmalar ve görüşler vardır. Hem antibakteriyel hem de antiviral özelliği ile enfeksiyonları iyileştirir. Bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığını giderir. Aç karnına fazla tüketilirse eğer mide sorunlarına yol açabilir. Hamile ve emziren annelerin de sarımsak yutması tavsiye edilmez arkadaşlar. Kalp ve damar hastalıklarına karşı faydalıdır. Damarları temizler, kan basıncını düşürür, tansiyon ve kolesterol seviyesini düzenler, vücutta biriken ağır metallerin temizlenmesini sağlar. İçerdiği bol kalsiyum sayesinde kemikleri güçlendirir, kas erimesini engeller arkadaşlar. Sarımsağı tüketmenin en sağlıklı yolu günde bir diş sarımsağı doğrayıp çiğ olarak hap gibi suyla yutmaktır. Bunu alışkanlık haline getirirsek kendimizi daha sağlıklı ve dinç hissederiz. Sarımsağın faydaları saymakla bitmez. Bu güzel nimeti evlerinizden eksik etmeyin arkadaşlar. İyi günler diliyorum.